Sabancı Üniversitesi Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi lisansüstü videolarımızın bir diğer bölümüyle karşınızdayız. Bugün tarih programımızdan Doçent Doktor Ayşe Ozil ve doktor öğrencimiz Ardit Gjeli bizlerle olacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşe Ozil, Sabancı Üniversitesi Tarih Programı'nda öğretim üyesiyim. Uzun yıllardır burada çalışıyorum, zevkle çalışıyorum, severek çalışıyorum. Çalışma alanım Osmanlı İmparatorluğu tarihi ve erken Cumhuriyet dönemi. Özellikle modernleşme konuları üzerinde yoğunlaşıyorum ve farklı konularda, farklı çalışma alanlarında da doktora ve yüksek lisans öğrencileriyle birlikte güzel işler yapıyoruz.
E, Ardit, seni de tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ardit Gjeli, Arnavutluk'tan geliyorum. Sabancı Üniversitesi'nin tarih programında doktora yapıyorum. Şu an beşinci yılındayım. Odaklandığım konular genelde on yedinci on sekizinci yüzyıl Osmanlı tarihi, kent tarihi, sosyal ve ekonomik tarihi üzerinde uzmanlaşmaya çalışıyorum. Hocalarımızla birlikte doktora eğitimine devam ediyorum.
O zaman ilk sorumuzla başlamak istiyorum. İlk sorumuz hem öğretim üyemize hem de öğrencimize gelen bir soru olacak. Neden Sabancı Üniversitesi'ni tercih etmeliyim ve neden Sabancı Üniversitesi'nde tarih programını tercih etmeliyim?
E, Sabancı Üniversitesi e, tarih programında e, biz lisansüstü e, öğretim yapan bir programımız. Yani yüksek lisans ve doktora e, programlarımız var. E, Buraya gelen öğrenciler de çoğunlukla e, tarihi bir e, uzmanlık alanı olarak seçmiş olan ve bu alanda ilerlemek isteyen ve bu alanda akademik çalışmalar yapmak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Dolayısıyla bizim programlarımızda daha çok bu işi meslek olarak ilerletmek isteyen öğrencilerle son derece yoğun bir akademik çalışma içine giriyoruz ve sağlam bir tarih öğreniminden geçiyor öğrenciler. Bunun için de bir takım yani yaptığımız özel çalışmalar var. Özellikle belki şunu söylemek gerekir. Biz burada öğrencilerin bir tarihsel düşünce almasını, tarihsel düşünce biçimlerini geliştirmelerini önemsiyoruz ve birlikte onların bu yetilerini geliştirebilmeleri için çalışıyoruz. Yani tarihsel düşünce derken şunu kastediyorum. Buraya gelen öğrenciler herhangi bir konuyu, herhangi bir dönemi, yüzyılı çalışmak istiyor olabilirler ya da Osmanlı coğrafyası, Türkiye coğrafyası çalışmak istiyor olabilirler.
Tarihsel açıdan. Fakat asıl en temel olan şey öğrencilerin geçmişe baktıkları zaman ne şekilde tarihsel olarak bakabileceklerini, geçmiş olayları, insanları, toplumları ne şekilde yorumlayabileceklerini öğrenmeleri. Dolayısıyla bunu çok önemsiyoruz. Kaynak kullanımı öğreniyoruz. Yani bir tarihsel metne baktığımız zaman biz bunu nasıl yorumlayabiliriz? Nasıl bir kritik değerlendirmeye tabi tutabiliriz? Tarihsel metinlerden ne tür sonuçlar çıkarabiliriz? Bunların öğrenildiği bir program. Ayrıca tarih öğretiminin önemli bir parçası da yazmak. Yani şu anda örneğin elinize aldığınız akademik bir tarih çalışması aslında bir, bir narratif, bir tarih yazısı. Dolayısıyla bu tarih yazısını ne şekilde geliştirebileceklerini öğrencilerin öğrendiği bir öğretim programımız var.
Sen peki Ardit neden Sabancı Üniversitesi'nde tarih programını seçtin?
Öncelikle Sabancı Üniversitesi Türkiye'nin en saygın ve en kaliteli eğitim kurumlarından biridir. Ayrıca dünya çapında da ya tanınan bir üniversitedir. Akademik kadrosu alanında yetkin, kaliteli hocalarından oluşturmaktadır. Ve eğitim dilinin İngilizce olması önemli bir etkendir. Özellikle uluslararası öğrenciler için tercih sebebidir. Böylece çok dilli, çok kültürlü bir ortam da mevcuttur. Bunlara ek olarak Sabancı Üniversitesi lisansüstü başarılı öğrencilere çeşitli maddi ve yardım sağlamaktadır. Bunlardan en önemlisi şehir dışından veya yurt dışından gelen öğrencilere yurt imkanı veriliyor. Ayrıca nakit bursu, yanılmıyorsam şu an Türkiye'de en fazla nakit bursu veren üniversitesidir. Diğer taraftan mesela dışarıda kalan öğrencilere de ekstradan nakit yol desteği veriliyor. Bir de lisansüstü öğrencilere eğitim süreci boyunca bilgisayar verilir. Diğer taraftan yurt dışından okumaya gelen öğrencilere çeşitli farklı yardımlarda bulunuyor. Özellikle bizim için biraz önemli olan mesela ikamet başvurularında, yani onun süreci biraz karışık ve özel bir de, özel bir desteğe ihtiyacı oluyor. Böylece üniversitenin belli birimleri var. Mesela uluslararası ofisi var. Yani bizi her türlü her de, her her destekte bulunuyorlar. Diğer taraftan hem yabancı hem de normal Türk öğrencilere de Sa- sağlık sigorta veriliyor.
Ayşe Hocam, tarih programının odak çalışma alanları nelerdir?
Tarih programında özellikle Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti tarihine odaklanıyoruz. Ama farklı coğrafyaların tarihine de eğiliyoruz. Özellikle Balkanlar ve de diğer Orta Doğu coğrafyalarının tarihine de genişliyoruz. Yani Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye coğrafyasının biraz daha geniş tutularak, daha farklı bölgelerde dahil edilerek incelendiği bir programımız. Bu konuda derslerimiz var. Aynı zamanda bu alanlar içerisinde farklı tarih alt disiplinleri diyebileceğimiz bakışımız var. Örneğin siyasi tarih, toplumsal tarih, materyal tarih, kültür tarihi, hukuk tarihi gibi farklı alanlarda da çalışıyoruz. Hem bu alanda verdiğimiz dersler var, hem de aynı zamanda gelen yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizi bu farklı alanlarda yönlendirebiliyoruz ve onlara danışmanlık edebiliyoruz. Dolayısıyla temelde geniş bir skalamız var.
Ardit, peki doktoran süresince yaptığın eğitim asistanlığından bize bahsedebilir misin?
E, tabii e, Sabancı'ya ilk geldiğimde e, asistanlık e, görev, görev verildi. E, ama tabii e, bundan öncesi okul bize bir nevi pedagojik formasyonu da veriyor. Hani tecrübesi olmayan asistanlar için. E, çünkü mesela biz de e, derslere giriyoruz ve hoca gibi de öğrencilerle birebir çalışmak zorunda kalıyoruz. E, ardından e, sınav gözetmenlikleri yapıyoruz, kağıt okuyoruz. E, öğrencilerin itirazları e, vesaire onlar onlar onları da dinliyoruz. E, işte böylece bir e, güzel bir e, akademik ortamı da oluyor. Bizim için de aynı zamanda bir e, tecrübe edinme fırsatı da sunuluyor.
Buradan mezun olduktan sonra e, öğrencilerimiz ne yapıyorlar?
Buradan mezun olduktan sonra e, yüksek lisans öğrencilerimiz ve doktora öğrencilerimiz temelde akademik e, yönde ilerliyorlar. Çoğunluğu öyle, hepsi değil ama çoğunluğu öyle. E, yüksek lisanstan mezun olan öğrencilerimiz e, yurt içi ya da yurt dışında farklı üniversitelerde e, doktoraya devam ediyorlar. E, bunun dışında e, farklı e, yönlere e, giden öğrencilerimiz de var. Yani herkesin mutlaka bir akademik çerçevede ilerlemesi gibi bir durum yok.
Örneğin bir takım sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar var, medyada çalışanlar var. Dolayısıyla yani buradan aldıkları eğitim ve öğretim sonrasında burada edindikleri çeşitli özelliklerle, yetilerle ve akademik çalışmalarla farklı ortamlarda da aslında başarılı oluyorlar.
Peki Ardit, sen mezun olduktan sonra nasıl bir kariyer planlıyorsun?
Şu an çok net bir şey söyle, söyleyemem ancak ihtimallerden bahsedebilirim. Sonrası için bir postdoc programına başvurmayı düşünüyorum. Amerika'da ya da İngiltere'ye. Çünkü oralarda da akademik deneyim kazanmak istiyorum. Ama daha sonra belki memleketimin bir üniversitesinde çalışmayı düşünüyorum. Çünkü yani gerçekten Sabancı'da edindiğim eğitim çok kalitelidir. Sadece memleketim adına konuşmuyorum. Bir mesela bir Balkan ülkesinin lisansüstü eğitimi düşündüğüm zaman ve Sabancı'yla kıyaslayınca gerçekten epeyce fark var.
Sizin kent tarihi ve İstanbul Hanları alanında çalıştığınızı biliyoruz. Hatta yakın bir zamanda Galata Hanları ile ilgili çevrimiçi bir sergi düzenlediniz. Bu ilgi çekici alan hakkında bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Tabii, teşekkürler. Bu yakın zamanda açtığımız bir çevrim içi dijital sergi ama epeydir uzun süredir üzerinde çalışıyoruz, yıllardır üzerinde çalışıyoruz ve hala çalışmaya devam ediyoruz. Hala çok farklı yönleriyle geliştirmek üzere planlar yapıyoruz ve halen çalışıyoruz. Bu Galata Rıhtım Hanları üzerine bir çalışma, bir proje. Ve Galata Rıhtım Hanları dediğimiz zaman belki gözünüzün önüne gelir. Bugün Galata Port diye bildiğimiz bölgenin yakın dönemli tarihini inceliyoruz ve oradaki hanlar, yani e, ticari binalar, e, ticaret şirketlerinin iş yaptığı binalar, ticaret şirketlerinin bürolarının olduğu binalar. E, bunları inceliyoruz. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli arasındaki döneme bakıyoruz. Dolayısıyla hem Osmanlı'nın son döneminde bu hanların kurulduğu döneme bakıyoruz. Hem de kurulduktan sonra ne şekilde, hangi tarihsel dönüşümlerle varlıklarını devam ettirdiklerine bakıyoruz. Bu hanların çoğunu bugün halen görmek mümkün. Bazısı eski halinde var oluyor. Bazısı da farklı şekillerde otel olarak ya da alışveriş merkezi olarak da halen devam etmekte.
Bizi ilgilendiren burada hanlar üzerinden bu binalara bakaraktan o dönemin sosyoekonomik yapısını incelemek ve de toplumda ne tür dönüşümler oluyordu, hanların oluşmasına, yapılmasına yol açan ne tür dinamikler vardı, tarihsel dinamikler vardı. Bizi ilgilendiren bunların içini açmak, hanları kullanan insanları öğrenebilmek, o, o insanların, ailelerin, tüccar ailelerinin izini takip etmek, bir yandan da o hanla bağlantılı olan farklı toplumsal kesimlere de bakmak. Yani hanların etrafında mal taşıyan hamallar ya da hanların içerisinde farklı görevleri olan bir takım meslek gruplarına da bakıyoruz. Bizi çok heyecanlandıran bir toplumsal tarih projesi, toplumsal kent tarihi, kent tarihinin toplumsal taraflarına baktığımız ve çok bizi mutlu eden, heyecanlandıran ve devam ettiğimiz bir konu.
Teşekkür ederim Ayşe Hocam. Bilgilendirici cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Lisansüstü tanıtım videoları serimizin bir diğerini tarih programıyla tamamladık. Öğretim üyemiz ve öğrencimize teşekkür ederiz.